Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün krampon aldım. Uzun bir aradır görüşmüyoruz. Ve Adidas'tan krampon aldım. F50 aldım bu arada arkadaşlar. Şimdi F50'yi size göstereceğim. Açıyorum. İkisi bakın arkadaşlar. Nasıl? Uf. Üf. Oha. Oha. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bir Adidas logosu. Şurada bir F50 yazısı var. Dişlerimiz böyle. Çok güzel. Şöyle al. Diğeri de aynı zaten. Şimdi arkadaşlar bir çıkartalım. Diğerini de çıkartalım. Of arkadaşlar, acayip iyi ya. 37 numara aldım arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakalım be. Ay. Bu arada arkadaşlar krampon acayip iyi. Ayakta duruşunu da göstereceğim size. Top hakimiyetini de her şeyini göstereceğim. Arkadaşlar bir de evet, ipleri çok sağlam. Bu arada Adidas özellikle iplerini çok sağlam yapmış. Çünkü bütün kramponlarda hep iplerimiz yırtılıyor. Şimdi diğerine girelim. Burada ayağa girmesi çok zor. Bir de hiç sıkmadı arkadaşlar ya. Oh, yoruldum. Evet arkadaşlar, giyindim. Şöyle gireyim. Çok güzel ya.
Şimdi topla biraz hareket göstereceğim. Ondan sonra yine de videomuzu alacağız. Bir dakika, hemen Adidas. Onu da hatta yeni aldım. Yine gösterebilirim onu da. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin 5 dakika. Daha 2 saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Yeni topumuz da bu Adidas. Yine Adidas'tan aldım. Bu geleli 2-3 gün oldu arkadaşlar. 2-3 gün oldu ama yani çok video çekmedim bunda. Hiç, hatta hiç video çekmedim, öyle hatırlıyorum. Şimdi onunla da sektireceğim. Bakalım kaç sektireceğiz. 2, 3, 3. Ya arkadaşlar, ayak hakimiyeti çok güzel ya. Bir de arkadaşlar şöyle yine ayağımda olduğu için şöyle gösteremedim, neyse. Şöyle yapalım. Şuralarında biraz sıkma var. Bir de sektirelim, siz görün. Şöyle alayım. 3, 2, 1. Ya sektiremedim ya. Zaten arkadaşlar çok sektirme değil birisi değilim. Ondan sonra Galatasaray'da oynuyorum arkadaşlar. Altyapıya seçilmedim hala. Yine de devam ediyorum. Cumartesi pazar günleri saat 10'da gidip geliyorum yani öylesine. Futbol oynuyorum. Ondan sonra öyle arkadaşlar, kramponumuz çok güzel bu arada. Eski kramponu hatırlıyorsunuzdur. Hatta bir eski kramponumu da getireyim. Bir. Evet arkadaşlar, eski kramponumuz. Puma'dan almıştık bunu da. Şuralara bakın arkadaşlar. Yırtıldı. İpler gitti. Kırıldı Allah. İçleri kırıldı. Şöyle içini göstereyim size. Şurası kırıldı hep. Kartonları vardı hep. Şuraları hep yıprandı. Şu çektiğimden dolayı şu da aynı arkadaşlar. Bunda çok bir şey yok çünkü sağ ayak olduğum için sağ ayakta çok şeyler olmuştu. Hatta bakın arkadaşlar, burada da yırtılmaya başlamıştı. Bunda daha çok bükülüyor. Karton daha çok şey olmuştu. Uçtu bu arada.
Bu şey, bu biraz daha hafif. Ama arkadaşlar bunu da şunu içini göstereyim bu arada. Burada yırtık var. Yani bu da arkadaşlar çok eski değil. 2024'te almıştım. Aslında eski lan. 2 sene geçmiş. 2025, 2024'lerde falan aldım bunu ben. Öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar PlayStation'da FC 26 e-futbol videoları çekeceğim. Yarın ya da öbürsü gün olur. Ne zaman vaktim olursa o zaman size çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.